Benim şiirlerim çay kokar. Düşlerim sade sen. Demlikte nefesin, bardakta gamzen. Sızılarım diner, uyur dertlerim. Çayı sen demlersen, gelirsen çayımı senle bölüşürüm. Gelmezsen ömrü billah üşürüm. Çay karası, gönül yarası derler, bilir misiniz? İşte çayın karasında gizlenir sevdalar. Bu yüzden çay içerken sızlar yüreğiniz ve her yudumda özlenir yara sahibiniz.